Gustavia'da haftanın her günü kahvaltı keyfini sizler de yaşayın.
Yemyeşil bahçemizde pazar kahvaltınıza hemen yanı başınızda hazırlanan yiyecekler eşlik edecek. Kahvaltı keyfine doyum olmayacak.
Gustavia Restoran ve Kafe Stadyum karşısında. Rezervasyon telefon 241 90 90.
İzmir yolu üzerinde bulunan bir eğlence mekanında tartışan iki kişi arasında kavga çıkınca AÖ isimli şahıs ayağından vuruldu. Olay yerine gelen 112 ekipleri tarafından şahıs Balıkesir Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Aynı saatlerde Kız Meslek Lisesi önünde bir başka silahlı yaralama daha meydana geldi. Ayağından vurulan ŞŞ isimli şahıs ve darp edildiği bildirilen bir başka şahıs Atatürk Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı.